Aa, öyle mi oldu? Her neyse. Ödevini yaptın mı? Ay. Ödevini yaptın mı kanka? Yaptım kankalar. Ya ben burada oturmak zorunda mıyım? Um, evet. Aa, döverim seni. Arkadaşlar neden benim yanımda kimse olmak istemiyor? Çünkü sen kocaman bir bebesin. Hmm, sizsiniz bebeler. Doğru konuş. Bak. Gidersin yoksa okuldan seni attırırız. Evet çocuklar. Şimdiki dersimiz Öğretmenler Günü konusu. Yehe, ben de Öğretmenler Günü'ne o kadar çok çalışmıştım. Öğretmenim, öğretmenim benim şiirlerim var. Hı. Hı. Eminim hepsi de burada. Hı. Onun kağıdını yedik. Aynen. Dur, benim kağıdımı aldı bu kız. Al al, yemedik yemedik. Öğretmenim benim şey şiirlerim vardı da. Eminim bir tane yapmışsındır. Bilip bilmeden nasıl konuşabiliyorsun? Beni böyle doğurmuşlar. Bilip bilmeden konuşarak doğmuşum. <laughs> Bana erkek demişler. Bilip bilmeden konuşmuşlar. Kız olmuşum. <clears throat> Sen zaten aptalsın. Efendim bir şey mi dedin? Aa, sen zaten çok çirkinsin. <clears throat> Evet çocuklar. Ee, ben hediye istemediğimi söylemiştim size. Ee, o zaman sadece kart yaparız demiştiniz. Kartlarınızı görebilir miyim çocuklar? Ee, masam al. Düştün. Masam, masam, masam. Evet. Oh, burayı çok seviyorum. Evet. Öğretmenim, öğretmenim. Tam. Öğretmenim biri benim zarfımı çalmış. Zarfımı. Sen yaptığına emin misin?
Ah, dur şuradaymış. Aa, bu senin doğru ya. Öğretmenim bunlar benim. Wow. Bunları sen yazmış olamazsın. Ben yazdım. Nasıl olmuş? Wow. Sen yazmadın onları. Ben yazdım. Ne? Anne. Aa, sen okulunu temizlediğin için üstüm ben tanıştım sadece canım. Anne, bana yalancı diyorlar. Ama canım, öğretmenin dediği, öğretmenin dediğidir. Biri mız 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 çağırsın. Hmm, anne. Hmm. Hocam, bir şey yapar mısınız çocuklarla ilgili? Derhal. Üzgünüm, böyle yetişmişler, böyle usulleri varmış demek ki. Ben ne yapabilirim? Evet, sıradaki getirsin. Hocam. Evet, güzel olmuş. Hocam. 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 İki arkadaşımızın. Hocam. Hocam. E, hocam şey benim verdiğim e, kardeşimle ikimizin de kendisi prenses olduğu için e, bizim eşyalarımıza vakit ayıramıyor da o yüzden. Hmm, hocam. Güzel. Hepinizin kart yapması benim için hoş. Yani. Canım, canım, neredesin? Hı. Aa. Öğretmenler gününde neden okula gitmediğimi istediğimi anladılar sonuçta. Au! Düşüyordum az kalsın. Aha da seni buldum işte. Au! Aa! Canım hadi gel. Hı? Kimin ne dediği önemli değil. Evet önemli. Canlarım, gelin bakalım. Canlarım. Gelin kardeşlerim. Abla abla bak. Öğretmen bana aferin verdi. Aa, benden de kocaman bir aferin. Aa.
Ay. Benden de kocaman bir aferin. Tatlım kalk. Tuttu. Ablacığım. Abla abla. Aa, sen ablamız değilsin ki. Evet, ablamız burada. Abla abla abla. Ay. Yavrularım. Tatlım. Aa. Tatlılarım benim, canlarım. Abla. Abla. Ay. Ay, gel şöyle geçelim. Uf, tatlılarım. Dur abla, beni bekle. Aa, bu ablamlarla ne yapacağım bilmiyorum. Prenseslik olayından vazgeçmeye çalışıyorum. Aa, olmaz öyle şey diyorlar. Prenseslik olayından vazgeçmiyorum. Vazgeç vazgeç diyorlar. Aa. Canlarım. Geldik anneciğim. Hmm. Hmm. Aa! Aa! Öğretmenim. Herkes sınıftan dağılabilir çocuklar. Siz sınıftan dağılabilirsiniz. Ee, Alice, sen kal lütfen. Alice mi? Alice. Alice. Alice haricinde bütün çocuklar çıksın. Yay. Kim bilir öğretmen ona ne ceza verir. Hadi gelin gizli aramızda konuşalım. <laughs> Kim bilir öğretmen ne ceza verir ona. Söz almak için oturun da. <laughs> Aynen kanka. Bence öğretmen onu bir güzel evire çevire dövdürür. Annelerimize. Ap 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 dövdürmez öğretmen, öyle şeyler yapmaz. Hadi onun tarafını tutuyorsun değil mi? O da bizim gibi bir çocuk. <laughs> Geri zekalı kız işte. Bir de beş tane kağıt yazdım diye hava atıyor. Hava atmıyor. Doğruyu söylüyor. Ah.
Alice. Alice sen misin? Hı hı, Alice benim. Canım. Canım kardeşim benim. Aa, aa baba, benim annem var. Aa, doğru. Özür dilerim. Hey, ne oldu sana böyle? Birden yumuşadık sanki. Evet, birden yumuşadık sanki. <coughs> Alice sen otur. Hangi Alice? O Alice. Aslında hepimiz şuraya şöyle dizilsek olur yani. Harika bir fikir canım. Hmm. Kesin dayak attıracak kızım. Hı hı. Sınırı aşmayın. Evet arkadaşlar, buraya Alice'in eğitimi hakkında konuşmaya geldik. Alice sen çıkabilirsin. Tamam öğretmenim. Kendi eğitimim hakkında neler öğrenmem gerekiyorsa öğrenirim. Sanırım sonra dedim ki eğitimim hakkında çok güzel şeyler biliyorsun ama hiç uygulamıyorsun. Neden dedim. O da işte dedi. İşte diye bir cevap olamaz. <laughs> O komik şeyi kim söylediyse bravo ona. Ben dedim. <laughs> İşte evde. <laughs> Ay işte evde ne biçim söz ya. <laughs> Susun lütfen. Eğitimin hakkında bunları biliyormuş öğretmen. Hmm. Demek ki ben yanlış tanımışım bunca sene öğretmen. Artık okuldan ayrılmam en doğrusu. Hatta buralardan ayrılmam en doğrusu olur. Bilemiyorum, belki buraya hiç gelmeyebilirim. Hmm.
Belki de arkadaşlarım beni sevmediği için buralara hiç ayak basmayabilirim. Sanki kara ya da denize hiç ayak basmamışlar gibi. Alice. Ben de Alice hakkında bir şey diyeceğim. Alice benim kardeşim olabilir. Ne? Ama Alice benim kızım. Alice onun kızı. Alice, Alice annemin bize verdiği iki isimli. O Alice, bir de ben Alice. Aa, hadi saçmalama. Değil mi canım? Aa, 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 hadi bir şey söyle. Aa, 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 aa. Garajda bedava kedi satıyorlar. Kedi mi? Yani o e, kedi mi dedim? Eti demek istedim. Sen saçmalıyorsun. Makyajımı tazemeli, tazelemeli diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ve hayalet olacağım. <laughs> Görüşmek üzere.